Lozan şehri yüzyılların izini taşıyan tarihi atmosferiyle yeni bir dönemin kapılarını aralıyor. Sevr Antlaşması'nın geçersizliği, Türk tarafı için yeni bir barış masasına oturma gerekliliğini doğurmuştu. Mudanya Mütarekesi sonrasında bölgede oluşan gerginlik, taraflar arasında diplomatik bir sınavın başlangıcına işaret ediyordu. Bu ortamda uluslararası ilişkilerde yeni bir denge arayışı öne çıkarken Lozan'da atılacak adımların geleceği şekillendireceği biliniyordu. Ankara hükümetinin Lozan Konferansı'na davet edilmesi, Türkiye'nin uluslararası alanda tanınmasının önemli bir adımıydı. Ancak bu süreçte İstanbul hükümeti ile yaşanan temsil krizi iki yönetim arasındaki yetki çatışmasını gün yüzüne çıkardı. Saltanatın kaldırılması ise hem bu krizi sonlandırdı hem de ülkenin yönetim biçiminde köklü bir değişimin önünü açtı. Bu gelişmeler Cumhuriyet'in ilan edilmesinin zeminini hazırlayarak modern Türkiye'nin temellerinin atılmasına katkı sağladı. Sonuç olarak hem iç hem de dış politikada yaşanan bu dönüşümler Cumhuriyet'in kuruluş sürecini hızlandırdı ve yeni bir devlet anlayışının doğmasını sağladı. İsmet İnönü'nün liderliğindeki Türk heyeti konferans boyunca diplomatik bir duruş sergiledi. Lord Curzon ile yaşanan tartışmalar görüşmelerin gergin ve zorlu geçtiğini gösteriyordu. Heyetin üyeleri kişisel mücadeleler ve baskılar karşısında geri adım atmadan bağımsızlık taleplerini savundu. Özellikle İsmet İnönü'nün kararlılığı, Türk tarafının ulusal çıkarlarını koruma konusundaki azmini ortaya koydu. Tüm bu süreçte heyetin bağımsızlık için gösterdiği tutum, konferansın en belirgin özelliklerinden biri haline geldi. Kapitülasyonların kaldırılması ve Ermeni yurdu taleplerinin kesin olarak reddedilmesi, Türk tarafının görüşmelerde taviz vermediği iki temel konu olarak öne çıkıyor. Bu başlıklar ulusal egemenliğin korunması açısından büyük önem taşıyor. Kapitülasyonların sona erdirilmesi, Türkiye'nin ekonomik ve hukuki bağımsızlığını pekiştirirken, Ermeni yurdu taleplerinin reddi ise ülkenin toprak bütünlüğünü savunma kararlılığını gösteriyor. Her iki mesele de yeni Türk devletinin bağımsızlık ve egemenlik ilkelerine bağlılığını vurguluyor. Bu tutum, uluslararası platformda Türkiye'nin kendi haklarını koruma iradesini açıkça ortaya koyuyor. Osmanlı İmparatorluğu'ndan kalan dış borçların paylaşımı, Lozan Konferansı'nda en çok tartışılan konulardan biriydi. Borçların nasıl bölüşüleceği yeni kurulan devletler arasında uzun müzakerelere yol açtı. Azınlıkların statüsü ise hem Türkiye hem de diğer taraflar için hassas bir meseleydi ve uluslararası hukuk çerçevesinde çözüm arandı. Yunanistan'la yapılan nüfus mübadelesi iki ülke arasındaki gerilimi azaltmayı hedefleyen önemli bir adım olarak öne çıktı. Bu süreçte taraflar arasında karşılıklı anlaşmaya varılması için yoğun diplomatik çaba gösterildi.
Tüm bu kritik meseleler müzakere sürecinin seyrini ve nihai anlaşmanın şekillenmesini doğrudan etkiledi. Konferansta Boğazlar, Musul ve Osmanlı borçları gibi önemli meselelerde taraflar arasında uzlaşma sağlanamadı. Bu anlaşmazlıklar görüşmelerin kesintiye uğramasına neden oldu. Türk heyeti çözüm bulunamayan bu kritik konuların ardından Ankara'ya dönme kararı aldı. Dönüş sürecinde askeri tehditler ve Türkiye'nin kararlılığı özellikle vurgulandı. Bu gelişmeler hem diplomatik hem de askeri açıdan sürecin ne kadar hassas olduğunu gösteriyordu. Türk tarafı ulusal çıkarlarını koruma konusundaki tutumunu net bir şekilde ortaya koydu. Müzakerelerin yeniden başlaması dönemin siyasi atmosferinde önemli bir dönüm noktası olarak kabul edilir. İtilaf devletlerinin tutumundaki değişim, sürecin seyrini etkileyen başlıca faktörlerden biridir. Mustafa Kemal Paşa'nın bu sürece verdiği destek ise diplomatik girişimlerin başarısında belirleyici rol oynar. Bu bölümde tarafların diplomatik sabrı ve stratejik yaklaşımları ön plana çıkar. Tüm gelişmeler barış arayışının karmaşık ve çok boyutlu bir süreç olduğunu bir kez daha gözler önüne serer. yirmi üç Temmuz bin dokuz yüz üç tarihinde imzalanan Lozan Antlaşması, Türkiye Cumhuriyeti için tam bağımsızlık ve uluslararası eşitlik anlamına geliyordu. Bu antlaşma, Osmanlı İmparatorluğu'nun sona ermesiyle birlikte yeni Türk Devleti'nin sınırlarını ve statüsünü belirledi. Ancak Musul ve Boğazlar gibi bazı önemli konular antlaşma sırasında tam olarak çözüme kavuşturulamadı. Musul meselesi ilerleyen yıllarda İngiltere ile yapılan görüşmelere bırakılırken Boğazlar ise uluslararası bir komisyonun kontrolüne verildi. Lozan Antlaşması, Türkiye'nin uluslararası alanda tanınmasını sağladı ve ülkenin egemenliğini pekiştirdi. Lozan Antlaşması hakkında sıkça dile getirilen gizli maddeler ve yüz yıllık süre gibi iddialar bilimsel ve tarihsel kaynaklarla çürütülmektedir. Antlaşmanın metni ve ekleri kamuya açıktır. Gizli hükümler bulunmamaktadır. Ayrıca antlaşmanın geçerliliğiyle ilgili herhangi bir süre sınırlaması da yoktur. Bu tür efsaneler yanlış bilgi yayılımının bir sonucu olarak ortaya çıkmıştır. Doğru bilgiye ulaşmak için güvenilir kaynaklara başvurmak büyük önem taşır. Böylece tarihsel olayları daha sağlıklı ve objektif bir şekilde değerlendirebiliriz. Lozan Antlaşması, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunda kritik bir rol oynamıştır. Sıklıkla tartışılan bir konu olsa da bu antlaşma bir hezimet değil, Kurtuluş Savaşı'nın diplomatik bir zaferi olarak değerlendirilir. Türkiye'nin bağımsızlığını ve egemenliğini uluslararası alanda tescilleyen bu belge, ülkenin temel taşlarından biri olmuştur. Antlaşmanın geçerliliği uluslararası hukuk çerçevesinde kabul edilmekte ve herhangi bir zaman aşımına tabi değildir. Bu yönüyle Lozan, Türkiye'nin modernleşme sürecinde kalıcı bir dönüm noktası olarak önemini korumaktadır.